Sevgili arkadaşlar merhabalar, karşınızda ben Alişan Konyalı, İnternet Girişim Akademisi'nin kurucusuyum. Ve bildiğiniz gibi internet girişimcilik konularını, internet pazarlamayı daha çok İngiltere'de ve Amerika'dan takip ettiğim için uzun yıllardır Amerika vizesini almaya çalışıyorum ve Amerikan Green Card almak için uğraşıyorum. 5-6 yıldır hatta üst üste Green Card'a başvuruyorum ama çıkmıyor. Ben de yılmıyorum. Başvurmaya devam ediyorum. Çünkü şans var ve başvuru da ücretsiz olduğu için bunu her seferinde denemeye devam ediyorum. Green Card başvuruları genelde Kasım ayında, Ekim-Kasım ayında başlıyor ve Mayıs'ın ilk haftalarında belli oluyor. Ve tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. dvlottery.state.gov sitesinde tamamıyla ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz ve Green Card başvurusu, bunu unutmayın, her zaman için ücretsizdir. Sizden belirli danışmanlık şirketleri işte bir yıllık başvuru 50 dolar, 10 yıllık başvuru işte 200, 300, 400, 500 dolar, 1000 dolar gibi rakamlar isteyen şirketler mutlaka olacaktır. Bunlar tamamıyla siz bilgileri doğru girmeniz açısından onlar sizin yerinize doldurduğu için bu hizmet bedelini istiyor ama bunu siz de kendiniz yapabilirsiniz çünkü çok kolay. Geçen yıllardaki site ile bu yılki site gerçekten çok değişmiş ve artık başvurmak çok çok daha kolay. İngilizce bile bilmenize gerek yok. Tekrardan siteyi hatırlatıyorum. Danışmanlık şirketlerine para vermeyin. Bana daha sonra teşekkür edeceksiniz. Belki bazı insanlar bana kızacaktır bu işten para kazananlar ama burada dediğim gibi artık bu yıl şu an 2016 yılındayız ve 9 Ekim tarihindeyiz ve site yenilendi. Ben 6-7 yıldır üst üste başvuruyorum. Green Card kazanan arkadaşlarım var mı? Var. Ve ben de bu videoyu çekmemdeki sebep Amerika'ya gidip de gerçekten hayatını çok köklü bir şekilde değiştiren birçok arkadaşım var. Ben de bunu denemek istiyorum ve sizlerin de bu işi kolaylaştırması açısından bu videoyu çekmeye planladım. Dediğim gibi dvlottery.state.gov sitesinden ücretsiz bir şekilde başvurabilirsiniz. Başvuru uzun sürmüyor. 5-10 dakika, 20 dakikanızı alabilir. Tek tek göstereceğim. Bu linki, sitenin linkini videonun hemen altında da kolaylıkla bulabilirsiniz. Başvuru tarihleri çok kısa, bir aylık tarih süreci var başvuruda. Dolayısıyla siteye girdiğinizde hemen siteden başlayalım. Öncelikle 2018 yılında kazandığınızda 2017 yılında açıklanıyor. Mayıs'ın ilk haftasında dediğim gibi o 2018 yılında da Amerika'ya Green Card şeklinde gitmeye hak kazanıyorsunuz. Burada talimatlar var. Nasıl doldurmanızla gereken doldurmanızla ilgili.
Burada şu sayfa açılıyor. Burada da farklı dillerde PDF indirebiliyorsunuz talimatları ile ilgili. Ben burada gösterdim 18 sayfa. Bunu okumanıza gerek yok. Zaten bu 18 sayfayı ben 15-20 dakika içerisinde anlatıyor olacağım. En başta geldiğimizde ikinci foto aracı var burada. Fotoğraf çok çok önemli burada. Foto aracına geldiğinizde burada fotoğrafın boyutu ve megabaytı çok önemli. Artık bu sene itibariyle gerçekten çok güzel bir servis yapmışlar. Buraya başlattığınız zaman burada istediğiniz gibi fotoğrafı çok kısa bir süre içerisinde cep telefonunuzda arka fonu beyaz bir fotoğraf çektiğinizde burada istediğiniz gibi 600-600 megapiksel 2 megabit fotoğrafı otomatik bu araç oluşturuyor. Ben zaten fotoğraflarımı oluşturdum. Hatta kendi adıma başvurumu yaptım ve şu anda eşimin adına başvuru yapacağım. Çünkü ne kadar çok başvuru yaparsanız o kadar daha iyi oluyor. Çıkma şansınız yüksek oluyor. Bu foto aracını kullanarak kendi fotoğrafınızı nasıl oluşturacağınızı hemen anlatayım. Benim burada ailemin fotoğrafları hazır. Yeğenimin fotoğrafını, işlenmemiş yeğenimin fotoğrafını nasıl kullanabileceğinizi, nasıl işleyeceğinizi kısa bir şekilde göstereceğim. Burada yaklaştırıyorsunuz, uzaklaştırıyorsunuz. Mesele yüz ifadesinin ilk yuvarlak içinde olması ve kafa yapısının da ikinci yuvarlak içerisinde sığması gerekiyor. Kulaklarının falan içeriye girmiş olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekil yeterli oluyor. Fotoğrafı saklamadan önce kesiyoruz, yani kırpıyoruz. Kırptıktan sonra zaten Green Card'a başvurulması gereken resmini bize çıkarmış oluyor. 600-600 megapiksel, 2 megabitten daha düşük bir fotoğraf oluyor. Bunu bu şekilde masa üstünüze istediğiniz gibi isimlendirerek Ahmet Ali Vize diyelim. Fotoğrafı buraya kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra bütün fotoğraflarınızı bu şekilde hazırladıktan sonra başvuru kısmına geçebiliyoruz. Burada Begin Entry diyor. Girişe başlıyoruz. Giriş çok kısa ve gerçekten çok basit aşamalardan oluşuyor. Burada 30 dakika içerisinde doldurmamız gerektiğini söylüyor. Zaten 3 aşamadan oluşuyor. İlk aşamamız Captcha. Captcha'mızı girelim. Hemen size ilk tavsiyem bütün formu Caps Lock ile doldurun. Yani büyük harflerle doldurmanız gerektiği için hemen Caps Lock'u alıp kolay bir şekilde işleme başlayabilirsiniz. Çünkü Türkçe karakter kullanmamamız ve büyük harf kullanmamız gerektiğini unutmuyoruz. Şimdi ben dediğim gibi ben eşimin adına başvuracağım. Çünkü kendi başvurumu zaten yaptım ve eşimin adına başvuru yaparak şansımızı aslında ikiye katlıyorum. Şöyle de bir olay daha var. Arkadaşıma sordum ama hala cevabı alamadım. Eşimle ben çifte vatandaşız ve ayrı ayrı vatandaşlıklarda da ayrı ayrı tekrardan başvurabiliriz diye düşünüyorum. Ondan cevap bekliyorum. Bu ay içerisinde cevap gelirse büyük ihtimalle ikinci, yani Türkiye vatandaşlığımın dışındaki vatandaşlıkta da aynı başvuruyu yapıp şansımızı dörde katlayacağız. Bakalım.
Evet, eşimin soyadı. Burada ismi, middle name daha çok böyle ikinci isim veya baba ismi diye geçiyor ama burada no middle name diye işaretleyebilirsiniz. Gerek yok işaretleme. Burada bayan olduğunu işaretliyoruz. Doğum tarihine giriyoruz. Ay, Şubat ayının 10. tarihi 1993. Nerede doğduğuyla ilgili doğum şehri, burası doğum şehri önemli. Şehri Rusya. Siz burada işte kendi şehrinizi, ben mesela Fergana, Özbekistan'da doğdum. Siz mesela İzmir, Türkiye diye burada işaretleyebiliyorsunuz. Burada yine bu 6. şık çok önemli bir şık. Burada Green Card'a başvurabilecek ülkeler arasında mı başvurduğunuz ülke? Yani doğduğunuz ülke Green Card'a başvuruya kabul edilebilecek bir ülke mi? Çünkü orada zaten 10-15'e yakın bir ülke var. Diğer ülke yani ikinci ve üçüncü sınıf ülkelerden başvurular kabul ediyor Green Card için. Çünkü burada mantık şu. Amerika işte her yıl işte 50 bin, 100 bin, 150 bin kişilik bir kafile kabul ediyor. Farklı ülkelerden göçmen kabul ediyor. Orada çalıştırmak üzere. Çünkü Amerikalılar malum çok tembeller ve çalışmak istemiyorlar ama yeni hayat kurmak isteyenler de birçok ikinci ve üçüncü ülkelerden gelebilir. Burada hemen yes şeklinde kalabilir bu. Çünkü zaten Rusya, Türkiye, Özbekistan gibi ülkeler zaten burada eligibility dediğimiz kısma giriyor. Yani o ülkeler arasında yer alıyor. Fotoğraf girişi yapın diyor. Mesela fotoğrafı zaten önceden hazırladığımız için fotoğrafı girdik. Adresimizi seçiyoruz. Sandıklı Mahallesi. Ben daha öncesinden de doldurduğum için. District, Province, State. Burada daha çok bölgeyi şey yapabilirsiniz. Burayı boş bırakmamak gerekiyor. Ben Ege bölgesi yazdım. İngilizce Ege bölgesi yazdım. Posta kodumuz 0900. Ülke olarak Türkiye, adresi. Şu anda yaşadığımız ülkeyi temsil ediyor. Soru, 9. soru. Şu anda yaşadığımız ülke Türkiye. Telefon numara opsiyonel olarak telefon numarasını girebiliriz. Burada ben kendi numaramı tekrardan opsiyonel olduğu için aslında bırakabilirsiniz. Boş bırakabilirsiniz. Çünkü kazanıp kazanmadığımızı bize mesaj olarak ya da mail yoluyla bize ulaşmayacak sonuçlar. Burada tamamıyla kendimiz başvurmamız gerekiyor. Başvuru sonucunda bize verilecek olan bir kod var. O kod önemli. Burada belirttiğimiz iletişim bilgilerimiz aslında onlara pek de gerekli değil. Ama biz yine de onları dolduralım. gmail.com. Bu e-mail adresi şeyde gerekebilir. Başvuru sırası, gerçi gerekmiyor, pardon.
Gerekmiyor. Gerekli olan sadece işte soyadınız, doğum yılınız ve track code yani takip kodu. Onu şimdi sonunda göreceksiniz. Gösteriyor olacağım. Mail.com Gmail yazdım yalnız. Gmail.com. Burada bitirdiğiniz okul seviyesi işte lise ya da işte şey okulu. Burada lise işaretliyoruz eşimin adına. Daha sonra evli olup olmadığınızı soruyor. Daha çok işte evli değilseniz unmarried, evliyseniz evlendiğim eşim Amerikan vatandaşı değil diye işaretliyoruz buradan. Vatandaşı ise ona göre buradan işaretleyebiliyorsunuz. Çocuk sayısı 1 diyoruz ve devam ediyoruz. Continue diyoruz. Devamında eşinin bilgilerini girecek. Şu an benim eşim başvuruyor sayıldığına göre ben şu an kendi bilgilerimi dolduracağım. Yine caps lock açık. Konyalı Alişan. Burada Rusça karakter, Türkçe karakter kullanmıyoruz. Şey gibi, i gibi harfleri kullanmıyoruz. Doğum tarihi 05 16. Burada dikkat edin. Amerikalılar farklı girdiği için gün, ay, yıl değil de yıl, pardon, ay, gün, yıl şeklinde giriyorlar. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Doğum yılınız, doğum şehriniz Fergana. Özbekistan'da doğduğum için Özbekistan. Fotoğrafımız daha önce de hazırladım. Ben zaten Amerikan vizesine başvurduğum için hazırlamıştım biyometrik fotoğraf. Çocuk bilgileri, girdiğimiz bir çocuğumuz var. Konyalı Yasemin. Middle name'i yok ya da işte üçüncü bir ismi yok. Ben de işaretlemiştim burada zaten. 09 14 2014 female. Doğum şehri Aydın. Ülke Türkiye. Çocuğunuzun resmi, biyometrik resmi. Continue diyoruz, devam ediyoruz. Birinci parta da dönebilirsiniz. Yani birinci bölüme de dönebilirsiniz bu şekilde. Ve bitti galiba. Evet, burada kontrol listesi var şu an. Yaptığımız birinci ve ikinci bölümün kontrollerini sağlıyoruz. Raşidova Huşnaz, bayan, doğum tarihi, doğum şehri, ülkesi, fotoğraf received diyor bakın. Fotoğraf kabul edildi diyor. Mailing adres yani posta adresi, ülke Türkiye, telefon numarası, e-mail, Burada mail adresi niçin gereklidir diyor. Seçildiğiniz takdirde belirtmiş olduğunuz e-mail adresi gerekli olan ek bilgiler gönderilecektir diye söyleniyor. Yüksek öğrenim durumunuz lise yazdık. What is your current marital status? Evlilik durumunuz, çocuk bilgileriniz. İkinci dönemde o bakın burada 15 Mayıs yazmışız. 16 Mayıs olacak. Buradan dönüp düzeltebiliyoruz. Doğum tarihimi yanlış girmişim. Burada dikkatli olmak lazım. Buradan da dönüş yapabiliyoruz. İkinci parta onaylamadan önce. Çünkü doğum tarihimi yanlış almışım. 16 Mayıs olacak. Yani bu kontrol listesi gerçekten önemli aslında. Kontrol listesini hata olmayacak şekilde doldurmanız gerekiyor. Ve en sonda da submit, onayla diyoruz ve bitiriyoruz. Yani gördüğünüz gibi aslında çok çok kolay. En son bu kısım çok önemli. Çünkü bu kısmı, bu sayfayı aslında tarattırabilirsiniz. Ya da bir PDF dosyası şeklinde tarattırıp saklayabilirsiniz. Bir de diğer bir şey daha var. Ne diyor? Evet, bu sayfayı biz ne diyelim diye kaydettik. Burada ne diyor? Bakın. 2018 yılı Green Card, yani 2017 yılında belli olacak. Yani şu anda şu tarihte başvurdunuz diyor. Lütfen bu sayfayı kapatmayın. Not almadan önce mutlaka not alın. Bu numaralar çünkü önemli. Kazanıp kazanmadığınızı şu numara, Digital Signature dediğimiz ve Confirmation Number dediğimiz bu numara üzerinden öğreneceğiz. Önümüzdeki yılın Mayıs ayında. Bakın zaten burada diyor, ne diyor? Mayıs 2 ile Mayıs 2 2017 ile Eylül 30 arasında öğrenebiliriz. Ve bu bilgiler bizim için gerçekten çok önemli. Zaten şu an PDF şeklinde bunu masa üstümüze kaydettik ve ikinci güzel bir çıkış yolu da bu numarayı kaybetmemek için ben şöyle bir yol izliyorum. Komple bunu kopyalıyorum ve ne yapıyorum? Google Takvim'e ekliyorum. Calendar, yani Google Takvim kullanıyorum ben zaten ve Google Takvim'e girdikten sonra bu bilgileri direkt Mayıs 2 tarihine, burada mesela ay dönemine geliyoruz ve Mayıs 2017'ye gelerek burada bakın ben zaten kendi Green Card Alişan Konyalı yazmışım. Bir de Green Card hoş Naz diyelim. Oluşturalım. Oluşturduktan sonra da bunu Değişiklik yapalım. Burada da tekrardan ayarlar kısmına girdikten sonra bu bilgileri bu şekilde giriyoruz ve ne oluyor bakın. Aslında bize gerekecek olan tarihe zaten bu notumuzu buraya yapıştırıyoruz ve bizi uyarmasını sağlıyoruz. Ne diyor? Entrance isim ve soy isim, gerekli olan bilgilerin hepsini burada saklıyoruz. Bildirim diyoruz bakın bir gün önceden saat 16.30 itibariyle ve e-postayla 2 gün önceden bize uyarı gelecek. Burayı kaydettiğiniz zaman tarihi zaten kontrol etme tarihi olduğu için burayı kaydettiğiniz anda Green Card bilgileriniz artık burada 10-15 dakika içerisinde başvurumuzu yaptık. Gerekli olan bilgilerimizi kaydettik Google takvime ve artık kafamızı yormaya gerek yok. 2 Mayıs 2017'de kazanıp kazanmadığınızı yine bu site üzerinden öğrenebileceksiniz. Umarım kazanırsınız. Umarım bir şekilde bu video size faydalı olmuştur. Umarım ben de kazanırım ve belki de Amerika'da görüşmüş olabiliriz. Bu video faydalı olduysa ve Amerika Green Card başvurusunu yapmasını istediğiniz arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla paylaşın ve mutlaka tarih dolmadan bu başvuru yapmalarını sağlayın. Şimdilik hoşça kalın.